Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Emanet dizisinin çekimleri büyük bir hızla devam ettiği bu sürelerde yakışıklı oyuncumuz da yeni kareler, yeni görüntüler paylaşmaya devam ediyor. En karizmatik görüntüleri sizler için paylaşan Halil İbrahim Ceyhan'dan hazırladığım yeni videoları, yeni paylaşımları ve dizimizin yeni bölüm görüntülerini, yeni bölüm fotoğraflarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.